Şimdi de garibi terk etmediğimi farkına varınca benimle oyun oynuyor. Kendini kıymetlendiriyor. Gidiyor oraya saklanıyor, oraya saklanıyor. Yani sen beni arayıp bulmak zorundasın gibisine oyun oynuyor. Hayvan hayvanken sevildiğini biliyor, sahiplendiğini biliyor. Bir hayvan insana aslında çok şey öğretiyor. Demin <laughs> de tekrar söyleyeyim. Yolda bana cimcik attı, zannetti bırakıp atacağım onu dedi. Zannetti öyle. Çünkü daha önce de evden alıp götürüp dere yatağına atmışlardı. Zannetti ben de bıktım. Bana cimcik attı, bağırdı, çağırdı, feryat etti. Şimdi de dikkat edin, doğayla oyun oynuyor, keyfine diyecek yok. Gidiyor kendini saklıyor, benim aramamı istiyor. Yani benim onu sevmemi, sahiplenmem ona o kadar bir huzur veriyor ki daha yavru. İlk bulduğumda kemikleri sayılıyordu. Bakın. Ve garip bir kedi. Adı gibi garip. <laughs> Bak gidip saklanacak. Şimdi saklanacak, beni aratacak. Bak seyredin. Bakın. Bak saklanacak yer arıyor kendine. Oyun oynayacak. Ve saklıyor kendini. Çok kurnaz. Benim aramamı istiyor. Bağırıyorum, bağırıyorum, çıkmıyor. Arkamı dönüyorum, arkamdan bakıyorum gelmiş yani terk edip gideceğim diye korkuyor. Çok duygusal, çok değişik bir kedi. Ben ilk defa böyle bir kediyi görüyorum. 3 gün boyunca yas tuttu, ağladı bu hayvan. Neyin yasını tuttu, niye ağladı bilmiyorum. Bakın seyredin, bak kendine saklanacak yer arıyor. De oraya gitti. Ben de peşinden gideyim. Bakın. Kendini sevdirmek için her şey yapıyor. Garip al. Garip. Garip nereye gidiyorsun? Bakın saklanacak yer arıyor. Oyun arıyor. Önce feryat etti. Sahiplendiğimi, bırakmadığımı görünce bu sefer kendini sevdirmek için oyun oynuyor. Garip ben gidiyorum. Garip. Garip ben gidiyorum. Garip. Garip ben gidiyorum. Garip ben gidiyorum. Gel. Pisi pisi gel. Gel. Garip. Gel ben gidiyorum bak ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben kendimi saklayayım ne yapacak? <laughs> Hayvan kokudan biliyor gidip gitmediğini bak. <laughs> Gittiğimi zannetti, arkamda koşacak. Ben geliyorum o kaçıyor. Ben gidiyorum o kovalıyor. Aynı dünya gibi. İnsanlar dünyanın peşinde koşuyor. Dünya kaçıyor. Arkalarını dönüyor, dünya kovalıyor. Kaybedilme, terk edilme duygusu çok kötü bir duygu. Yani en dar zamanda neyim varsa verdiğim insanlar tarafından ölüme terk edildim. Yapayalnız. Siirt Tillo'da bile o manevi boşluğun içine atıldığımda koskoca dünyada yapayalnız olduğumu biliyordum. Belki bu fani dünyada Cenab-ı Allah'ın hikmet ilahisini görür ve ölümüne İslam dininin verdiği değerle buluşur, setlerini oluştururlar, insanlığa hizmet ederiz dedik ama insanlar eskiden değerli insanları arayıp buluyordu. Şimdi değerli insanları arayıp buluyorlar 3 kuruş menfaat için. Satıyor ve 3 kuruş dünyalık. Ördekleri gördü. Suyun kenarında garibin bakışlarına bakın. Gel hadi gel. Bak ben giderim seni bunlara bırakırım yerler ha. Zaten bu hayvan 4 gün dere yatağında o kadar vahşi hayvanın içinde bir şey olmaması Allah'ın hikmeti. Düşünün ben konuşuyordum, üstümde yüküm ağırdı. Bir cırlı ses geliyordu ama o arazide kedi kimsenin aklına gelmez. Durdum bir baktım yolun kenarından çıktı. Hareketlerine bakın. Ördeklerle oyun oynayacak. Çok acayip hareketleri var. Duygusal. Alanya'da bizim Garip diye bir kedimiz vardı. O da öyleydi. Hainliği hiç kabul edemiyor. Bu hayvan 3 gün oldu hüngür hüngür ağlıyor. Gözleri küçüldü hala. Ve yemiyordu, içmiyordu. Bitkisel bir hayata girdi. Bilmiyorum bu hayvan neyin yasını tutuyor, ne oluyor, ne bitiyor bilmiyorum. Hayvanlar sezer. Gelecek olan bela musibeti dese. Hatta deprem olmadan önce karıncalar Cenab-ı Allah'ın azabının geleceğini bilir, yuvalarına çekilir ve buna benzer bütün hayvanlar Cenab-ı Allah'ın azabının geleceğini, bela ve musibetlerin geleceğini sezerler ve yuvalarına çekilirler. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.